Doktor yok mu? Elim çok kötü şişti.
Sizin elinize ne oldu böyle?
Bahar doktor, elimi kapıya sıkıştırdım ve çok kötü bir şekilde şişti.
Krem sürerim.
Krem sürmek iyi gelecek mi gerçekten? Çok korkuyorum ya doktor hanım. Elim çok kötü şişti.
Merak etme, iyileştireceğiz elini.
İyileştirecek misin? Ay teşekkür ederim ama çok korkuyorum. Elim acırsa. Aa, acıyor. Ay, çok acıyor. Ne yaptın doktor hanım ya? Uyuşturucu bir şeyler vursaydın keşke. Aa, acıyor. Of. Ay çok acıdı, çok acıdı. Ne yapıyorsun? Ama hiç iyileşmedi. Geçmedi benim elim. Ne yapıyorsun şimdi? Allah, Allah, ne yapıyorsun ya elim? Ay ne yapıyorsun doktor? Doktor Bahar, sen ne yapıyorsun? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Çocuğu ne yapıyorsun?
Aa, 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 aa.
<laughs>
Ay elim çok acıyor doktor hanım ya. Niye iyileşmiyor benim bu elim? Niye inmiyor?
Çünkü şuna birazcık fazla sür.
Fazla mı sürmüşsün? Ama niye geçmedi? Baksana krem de sürdün. Hala şiş elim. Şimdi ne yapacağız?
Ay.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi tarayacağız.
Tarayacağız mı? Aa, ama elini tara taran da nerede görülmüş doktor hanım ya? Ya ne yapıyorsun? Başka bir şey yap. İyileşmedi. Aa, ne yapıyorsun? Ama o kalp atışını ölçmek için değil mi? Aa, doktor hanım siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Benim elim iyileş... Hayır hayır sakın yapma. Ay, parmaklarım birleşecek. Sakın yapma öyle. Ay çok acır, yapma. Korkuyorum. Aa, parmağım ay sıkıştı. Çok acıdı ya. Yapma lütfen ya doktor hanım. Başka yöntemin yok mu? Ne yapıyorsun?
Var bak.
Ha, ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi bak bu var ya.
Evet.
Ha, kremlerini alıyorum.
Ha, kremleri mi iyice onunla sürüyor musun? İyice yayıyor musun onunla kremi?
Evet.
Şimdi iyi mi gelecek o zaman elime?
Evet.
Hadi bakalım, bekliyorum doktorum ama bir yandan da acıyor elim, hala geçmedi. Ne yapacağız? Ama geçmiyor doktor hanım ya. Ya
Ya sen de ya.
ama başka malzemen yok mu? Nasıl doktorsun sen? Ne biçim doktorsun ya? Ya ne yapıyorsun şimdi? Aa elim acıyor. Ne yapıyorsun ya? Ya doktor hanım bakayım başka senin hangi malzemen var? Bir dakika bir bakabilir miyim? Ben belki yardımcı olurum sana. Aa ateşimi ölçmedin. Ateşimi ölçer misin doktor hanım? Ateşimi de ölç bakalım. Kaç çıktı ateşim?
Yüz.
Ya yüz ya ateş mi olur doktor hanım? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yüz bin altmış.
Ben sen ben senden hiç memnun kalmadım Bahar doktor. Bir daha senin yanına hiç gelmeyeceğim biliyor musun? Başka doktorlara gideceğim. Sen hiç beni iyileştiremedin.
Ne?
Parmaklarım inmedi şişi. Ben başka doktora gideceğim. Ne yapıyorsun şimdi?
Bakıyorum.
Ne yapıyorsun öyle?
Bakıyorum. Başka ne yapacağım?
E, e sonuç ne doktor hanım?
Çok hoş.
Sonuç ne? E, e, yani yanlış tedavi mi uyguladınız elime?
Kremi fazla sürüyor.
İmdat! Allah'ım biri bana yardım etsin. Ay şimdi de elimi patlatmaya çalışıyor. Doktorum ne yapıyorsun? Elim patlayacak ya. Yapma sakın. Ay elim patlayacak. Ay çok acıyor.